Asırlık iki tane ağaç, gürgen ağacı. Kırılan dalları bile küçük bir ağaç, hatta normal bir ağaç boyutunda, yaklaşık 40-50 metre yüksekliği olan bir ağaç. Evet, yine aynı şekilde ileride aşağıda derenin üzerinde bir tepede, tepecikte asırlık ağaçlarımız var. Cıvıl cıvıl kuş seslerinin, envai çeşit kuş çeşidinin ve seslerinin arasında gözlerden ırak ama gönüllere hep yakın olan bir yer. Şu bulutların altına kalan alanlar çok yakın bir zamanda maden tarafından maden ocakları açılmak suretiyle delik deşik edilecek sevgili dostlar. Ve Oradan çıkacak olan topraklar, atıklar bu aşağıdaki ormanı güzelim doğa güzelliğini maalesef yok edecek. Ve şantiye alanı olarak düşünülen yeri göstereyim sizlere. Hemen şu karşıda şu anda yaklaştırdığım bölge tamamen ağaçlarla kaplı bir arazi. Kızılağaç, gürgen, kayın ve uzaklarda orman gülleri, rengarenk çiçekler. Tamamı şantiye sahasının altında kalarak oralarda yok edilecek değerli kardeşlerim. Evet, şurada bir menderes görüyorsunuz. Tabii menderesi, dereyi göremiyoruz biz. Ama kıvrımları görüyoruz aşağıda. Bu kıvrımlar 200-300 metre kadar derinliğe ulaşan bir vadi, kanyon. Yaklaşık 3 kilometre kadar devam ediyor. Bu kanyon gerçekten bu dereyi çok iyi bilen usta balıkçılar tarafından ancak geçilebiliyor. Hatta onlar şu anda yeşilliklerin etrafı kapatması, şu görmüş olduğunuz böğürtlen dikenlerinin kapatması neticesinde yollar geçilmez hale geliyor. Onlar bile bu kanyonda yürüyemiyorlar yani. Evet. Bu kadar çekim yeter. Sevgili dostlarım. Hoşça kalın.